Sahneden aşağı inip ve standlara girip fakülte ile ilgili bilgi alabilirsiniz.
Yavaş yavaş
Sağ ol hocam. Sizi sahne önüne bekliyoruz.
Gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa, uzun desem uzun değil, bir yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise.
Ülke gençliğine meslek seçimi, kariyer planlaması açısından bir destek amacıyla bunu organize ettik. Sağ olsun okullarımız bu konuya çok sıcak yaklaştılar. Yaklaşık 1600 tane gencimiz, lise son sınıf öğrencimiz bugünden başlayarak Cuma'ya kadar üniversitemizi ziyaret edecek. Buradaki 10 fakülte 4 yüksekokulla ilgili 76 lisans, ön lisans programı ile ilgili birebir bilgi alma şansına sahip olacaklar. Uzmanlardan bu mesleklerin kariyer açısından kendilerine neler getirebileceğini öğrenme şansına sahip olacaklar. Doğu Akdeniz Üniversitesi bugün dünyadaki 20 bin üniversite arasında ilk 1000'e girme başarısını sağlamış 1025. sırada olan bir üniversite. Zannedersem bu dünyadaki sıralaması Avrupa'da 426. sırada olması, Türkiye genelinde ücretli eğitim gören üniversiteler arasında 5. sırada olması, tıp fakültesi olmayan üniversiteler arasında 180'i aşkın üniversite içerisinde 7. sırasında olması Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin konumunu ve nasıl bir doğru tercih olduğunu öğrencilerimize, velilerimize göstermektedir diye düşünüyorum.
Ben radyo, sinema ve televizyon bölümünü düşünüyorum. Bakalım şansımız ne çıkarsa o bölümü okumayı düşünüyorum.
Çünkü Doğu Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi çok uzun yılların deneyimine dayanan bir kadroya, bir altyapıya ve misyona sahiptir. Biliyorsunuz bugün için özellikle Mühendislik Fakültesi programlarının, bölümlerinin mutlak hedefi olan ABET akreditasyonu gibi bir akreditasyondan geçmektir. Dolayısıyla böyle bir akreditasyondan geçebilecek kalite düzeyine eriştiğiniz takdirde artık bütün dünya sizi tanır ve mezunlarınıza gönül rahatlığıyla iş verir sorgulamadan ve biliyor çünkü bizim mezunlarımız kendi firmalarının, kurumlarının geleceği olacak. Geleceklerinin daha parlak olmasını sağlayacak. Bunun için işte biliyorsunuz bölgede belki 500'e yakın üniversite var. Türkiye'de 200'e yakın üniversite var. Bunların içerisinde sadece 5 üniversitenin mühendislik fakültesi programları ABET akreditasyonuna sahip. İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Boğaziçi, Bilkent ve 5. olarak da Doğu Akdeniz Üniversitesi.
Beğenenler bir ellerini kaldırsın bakalım. Birinden beri uykusuz şekilde Sizin için hem oyun... Artık sen coştun. Devam. Dakika sonra kendinize bir gösteri hazırlayın. 10 dakika sonra sizi alacağım, bakalım ne kadar. Kız meslek.